Yıl 1916, Medine, Osmanlı İmparatorluğu'nun kutsal bir emaneti. Düşman kuvvetleri dört bir yandan kuşatmış, ihanet kol geziyor. Ama bir adam, bir kumandan, Medine'yi savunmaya yemin etmiş. Fahrettin Paşa, namı diğer Çöl Kaplanı. O sadece bir komutan değil, aynı zamanda kutsal emanetlerin koruyucusuydu. Medine müdafası, onun liderliğinde tarihin en destansı direnişlerinden birine sahne oldu. Fahrettin Paşa açlığa, susuzluğa ve ihanetlere rağmen "Son askerim, son kurşunum ve son nefesim bitmeden Medine'yi terk etmem" diyerek Medine'yi aylarca savundu. Bugün cesaretiyle tarihe geçen bu kahramanı hatırlıyor ve saygıyla anıyoruz. O sadece bir komutan değil, bir davanın adamıydı. Fahrettin Paşa Çöl Kaplanı.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im.